Dokunma oralara.
Tolga!
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Dur şu güldüğüme bakma.
Tolga sandalyeyi gel kaldır.
Efendim.
Sandalyeyi kaldır teyzeciğim.
Ha.
Sibel çok mutlu. <laughs>
Yorgunum.
E, Öykü teyzen geliyor. Kırdın. Hepsini kırdın.
Aha.
Ha, Tutku teyzen geliyor. Bakayım ne diyeceksin sen onlara. Aha geldiler, kapı çaldı.
Aha.
Ört ört ört. Bu Tutku geldi. Tutku teyzen geldi. Gör eşen vallahi Zeynep demeye gör eşen.
Pınar ablam diyor.
Yok Pınar mı diyor?
Aha. Hele onların evine gitti direkt de bu dedi göreşen dedi.
Tolga! Ne yapıyorsun?
Efendim.
Ne yapıyorsun?